Ben böyle düşünüyorum. Mun konuklusuna hoş geldiniz. Evet, Kulüp TV'de bazı şeyler oluyor. Bu olan bazı şeyler beni tahmin edersiniz ki biraz rahatsız ediyor. Şimdi biz bu kadar sene bu ülkenin insanı, vatandaşı olarak ırkçılık yapmayalım da bu kadar Kulüp TV'ye bir seneyi biraz geçiktir hizmet eden birisi olarak 130'larda ya izlenme muhabbeti yapmayayım da bir zenci arkadaşımız gelip buraları coşturdu. Biz de insanız, kıskanıyoruz, ediyoruz.
Sen 3 milyar 750 milyon.
Ben de ne yaptım? Eski bir arkadaşımı buraya getirdim.
Sen milyar.
Konuklu bir program çekeyim dedim. Ülkemizdeki yabancılar üzerine biraz konuşalım dedik.
Bu arada zenc kelimesine baktım kökenine. <laughs> Kökeni daha da beter kelimenin ya anlamı.
Aa, zenci demiyorum o zaman.
Aşırı susuzluk, boynu uzun, hızlı koşan kimse. <laughs> Yani özellikleriyle dalga geçmişler gibi böyle.
Tamam, doğru. Doğru. Elvena Bileges hızlı koşuyor. Öbür bir adam vardı. Bolt, Hüseyin Bolt hızlı koşuyor. Yani zenciler demek hızlı koşuyorlar.
Evet, boynu uzun diye ses telleri de kalın.
Yani tabii bundan Carvin arkadaşımız rahatsız olursa tabii ki siyahi deriz de Amerika'daki İngilizce'deki negro kelimesinin karşılığı değil bizdeki zenci.
Evet. Zaten karşılığı da olabilir biliyorsun. Eti şöyle bir şey yaptı. Negro bisküvilerin ismini Nero olarak <laughs> değiştirdi.
Evet.
Yılların Negrosunu. Ülkemizde de olmayan bir şeyi biz kendimiz var etmeye çalışıyoruz gibi. Bizde normalde ırkçılık yoktur ya böyle bir kavram. İnsanlar garipser yani öyle bir şeyi. Ama biz kendi kendimize böyle durduk yere ırkçılık yapıyoruz gibi.
Bence yani şey yapmayayım ama müthiş bir ırkçılık var ya bizde.
Evhamlanıyoruz.
İnanılmaz yani günlük muhabbetlerimizde falan filan. Biz ırkçılığı daha farklı anlıyoruz. Hani kendi içimizdeki Türkiye'de yaşayan insanlara karşı bir şey dediğimizde ırkçılıkmış gibi geliyor. Çerkezlerle ilgili bir şey dediğinde, işte Arnavutlarla ilgili ya da Kürtlerle ilgili bir şey dediğinde ırkçılık gibi geliyor. Dışarıdan ülkemize gelmiş işte Suriyelilerle, işte Araplarla, iyi Farslarla ya da Batı Avrupalı turistlerle, Doğu Avrupalı insanlarla ilgili bir şey dediğimizde bu ırkçılıkmış gibi gelmiyor. Bize komik geliyor. Çünkü o herhalde birebir o işin nasıl diyeyim çok içinde olmadığımız için falan ama şunu düşünüyorum. Türkiye'ye gelmiş bir zencisin, bir siyahisin. Bir tane bisküvi yiyorsun. Adına çok bakmadan çok lezzetli geliyor. Ondan sonra bir bakıyorsun negro. Ama bisküviyi de çok sevmişsin. Bağımlısı oluyor mesela. Durmadan et negro yiyorsun evde.
Bilmiyorum, bazıları negro sever. Şimdi insanları yargılayamayız.
Çok seviyorlar canım belli.
Niye negro yedin diye, negro sevdin diye.
Dediğin gibi onun da ismi değişti de. İşte böyle bir olay yani biz de iki tane bu Kulüp TV'nin eski şeyi olarak ben hala devam ediyorum da birden olsun.
Eski mi? Sen hala devam ediyorsun. Ben yokum. Ben şehir değiştirdim.
Yine de eskiden buradaydın.
Ama ben Mithat abinin isteğini gerçekleştirmek istiyorum. Hani dedi ya İzmir'e gittim biraz İzmir ve Bursa'yı kötüle diye. Ben biraz İzmir'e ve Bursa kötülemek istiyorum yani. İzmir'de İzmir övmek çok saçma geliyor bana. Bari gelip Bursa'da biraz İzmir öveyim.
Mithat abi kaos istiyor.
Mithat abi kaos istiyor. Yani burada evet <laughs> burada siyasi şakalar yapayım istiyor.
Yani burada İsrail'i öv daha da mutlu olur.
Burada ırkçılık yapayım istiyor ama ben bayılırım da hani kameraya alınırken bilmiyorum rahatsız oluyorum daha da yani. Sahnedeyken bana bazı ırkçı şakalarım var. Çok mutlu oluyorum yaparken. Oh diyorum gene.
Ha sen stand-upçı oldun.
Evet ben bir de double sektörde çalışıyorum şu an.
Doğru bak o konuyu konuşacaktık.
Hem yazılım hem de stand-up işleri yapıyorum.
Hem Vestel'de elektronik
İsim vermeseydik keşke.
ya sıkıntıysa silerler.
<laughs> Aynen.
Vestel'desin.
Evet, Vestel'deyim.
Elektrik mi elektronik mi?
Yazılım.
Yazılımcısın. Evet. Vay be. 90'larda geleceğin mesleğiydi. Şu an 90'ların öyle mi?
Hala geleceğin mesleği Türkiye'de. <laughs> Hala gelemedik o öyle bir gelecek.
Stand-up'lar nasıl gidiyor?
Bunlar hep şaka. Vestel çok ileride. Vestel Türkiye'nin en iyi firması.
Öyle mi?
Evet, kendim çalışıyorum diye söylüyorum.
<laughs>
<laughs> Vestel Türkiye'nin en iyi firması. Çok mutluyum.
Bir sürü ekranı onlar üretiyormuş.
Her şeyi yapıyoruz. Dünyadaki %50'sini onlar üretiyor. Abartayım mı daha da? Bunlar yalan habere giriyor değil mi?
Ha.
Bunlar sıkıntılı bilgi galiba.
Dezenformasyon yasası buralara giriyor mu bilmiyorum ama.
Evet, dezenformasyon galiba. Ama şey girmiyor galiba. Vestel dünyanın en iyi firması desem kim ne bilecek yani?
Tabii.
Karşılaştırma neye göre kime?
Bana göre.
Bana göre dünyanın en iyi firması o zaman.
Bir tane biranın şeyi vardı ya. Probably best beer in the world diye.
<laughs> Evet.
Doğru mu söyledim? Carlsberg'in şeyi.
Evet.
Muhtemelen dünyanın en iyi birası diyor. Çok güzel. Yani müthiş bir slogan bence ya.
Yani stand-up çok iyi.
Stand-up nasıl gidiyor?
İzmir'de en azından kendimi buldum. Şu anlamda Bursa'dayken çok sert şakalar yapamıyordum.
CHP'li miymişsin?
Ben var ya solcuymuşum yani.
<laughs>
Hatta İzmir'de öyle arkadaşlarım var ki öyle hikayeler anlatıyorlar ki ben cidden solcu kaldım. Hani ben Bursa'da sağcıyım diye geçiniyordum. <laughs> Ben bayağı solcuymuşum ya. Öyle sağcılarla karşılaştım ben İzmir'de. İzmir bu popülasyon olarak çok inanılmaz çeşitli bir yer. O konuda da şanslıyım. Birçok şey gözlemleme fırsatım oldu. Ama orada her türlü şaka yapabiliyorum yani. Mesela orada yaptığım bazı şakaları Bursa'da yapsam muhtemelen. Hani ilk şey stand-up katledilen kişi ben olabilirim Türkiye'de. <laughs> Stand-up'tan dolayı.
Allah Allah. Bursa daha mı muhafazakar?
Evet, bazı yerlerde özellikle.
Mesela sen nerede en son stand-up yaptın Bursa'da?
İsim vermeyelim de benim en sevdiğim yer Lalebi Meşeli Park. Buradan Ramiz abiye selamlarımızı söylüyoruz.
Ha, evet. Ramizciğimizin mekanı sağ olsun.
Evet. Birkaç siyasi şakam var. Ben her tarafa siyasi şaka yapmaya çalışıyorum. Çünkü ben korkak bir adamım. Hani <laughs> bir taraftan linç yersem diğer tarafa sığınırım diye düşünüyorum böyle.
<laughs> Ben de.
Çok da tercih etmiyorum. Hani insanlar gene rahatsız olmasın diye de bazı anlattığımız konu başlıkları hani insanların düşünceleriyle aynı tarafta olmadığı sürece çatışma oluyor orada. Diyor ki bu benimle aynı düşüncede değil, bu düşmandır diyor. Yani bizde öyle bir algı var. Hani aynı düşünceyi paylaşmıyorsak, aynı kanaatli değilsek düşmandır. Benim karşı safımdadır diye.
Sen güldürürken aynı zamanda düşündürmek gibi bir şey de edinmişsin kendine.
Öyle evet öyle garip bir gaye edindim ya. Güldürme gene ön planda. Hani şeyin farkındayım. Bu güldürme amaçlı yapılan bir şey yani. Ben orada insanlara bilgi verme amaçlı toplamıyorum. Hani Sunay Akın'lık yapmıyorum orada. Bakın bakın anlatıyor. Evet o çocuk, evet o çocuk.
Nazım Hikmet.
Cem Yılmaz falan.
O da kim? Nazım Hikmet.
O da Nazım Hikmet.
Türkiye'de kaç yerde, kaç şehire gittin stand-up için?
<laughs> Hiç gitmemişim ben, yapmamışım aslında, uyduruyormuşum burada. Bayağı şehir gezdim. Ankara'da sahneye çıktım. İstanbul'da çıktım. İzmir'de zaten yapıyorum. Bursa'da kendi memleketim, burada yapıyorum. Lalebi Meşeli Park çok seviyorum. Reklam aldım ben Ramiz abiden.
Bildiğin stand-upçı oldun sen ya.
Sayılır, yapmaya çalışıyorum ya. Çünkü çok var, bir revaçlı bir iş. Herkese tanınmaya çalışıyorum.
Birdenbire oldu ya Türkiye'de. Hiç yoktu. 3-4 kişi vardı yapan. Birdenbire herhalde sosyal medya, yani bu insanlara kolay ulaşabilme imkanının gelişmesiyle başladım acaba diyorum.
Pandemi zamanının tuz biberi sayesinde videoları çok tuttu. Yani videolar izlenmeye başladı. Bir de Hasan Can Kaya çok ön ayak oldu. Tam o pandemi zamanında konuşanlar diye bir içerik çıkarması ve Hasan Can'ın stand-up'ıyla tanınıyor olması onu biraz daha arttırdı popülaritesini. Yani oradan sonra Exxen'e bir iş de yaptı. Stand-up evreni diye. Orada da gene Türkiye'deki komedyenlere bir fırsat verdi. Hani en azından artık platform ve yer de bulabiliyoruz. Sahne yapılabilecek yer bile bulabiliyoruz. Hani Bursa'yı gene kötülemiyorum. Hani ufak bir şehir diğer şehirlere göre ama komedi kulübümüz var.
Evet. Orası da neresi?
Lalebi Meşeli Park. <laughs> Ben bayağı reklam almışım ya. Şey var, 10 kere söyleyeceğime dair söz aldım. Şu an 4 oldu. <laughs> Ona tamamlayana kadar ben ismini zikredeceğim.
Bir kere de ben derim Leli 1005 bir Park diye. Al.
Aynen dedin zaten.
Diyemedim gerçi de.
Evet, gene Carvin'e atıp tuttum. Ben bir yandan da mutluyum. Yani Kulüp TV'de böyle bir iş oluyor. Belki bu yapılan program senin programın da. Ben de önceden yaptım bir şey, içerik üretmeye çalıştım burada. Belki onlar ön plana çıkar diye mutluyum.
Şu an üzüldüğüm şey de burada bu kadar işte Kulüp TV'de dolanıyoruz, şey yapıyoruz. Resmen <laughs> Carvin'den <laughs> prim yapmaya çalışıyorum onun adını kullanarak.
Mesela
Kesin Mithat abi bu programın şeyinde işte Hamit Carvin'i eleştirdi, Hamit Baba'ya laf söyledi falan filan diye bir şey yapar.
Carvin canımız ciğerimiz. Yani ben hiçbir siyahi seveceğimi düşünmezdim. <laughs>
<laughs>
Yani ırkçı şaka yaptım, Allah kahretmesin.
Bir tane şey vardı. Adam diyor ki işte benim çocuğum diyor bir problemimiz yok diyor. Amerikalı bir adam konuşuyor. Okulunda diyor işte siyahiler de var diyor, Müslümanlar da var diyor, Araplar da var diyor, Asyalılar da var diyor. Bunun yanında normal insanlar da var diyor.
Bu anlattığın galiba Amerikan hapishanesi.
Irkçı olmamak için söylüyorum. İzmir bu konuda da böyle kozmopolit bir yer mi yabancı nüfusu konusunda?
Evet, yani konuşma kulüpleri var. Özellikle Suriyelilerin yaptığı konuşma kulüplerine <laughs> katılıyorum.
Niye komik mi?
Aynen.
Niye şimdi Suriyelilere bir şey söylüyorum? Ben çok severim. Ben eskiden haftada bir çarşambaya gidiyordum yemek yemeye.
Suriyeli restoranı.
Evet. Çok güzel. Müthiş falafel. Geçen faal bak tahin mi öyle bir şey vardı. Humus var. Değişik adını söyleyemediğim, unuttuğum yemekler var. Girişte açık büfe salata var. Müthiş böyle tahinli ve sarımsaklı yoğurtlu bir sosları var. Şavurmayı yiyorum. Şavurma tavuk döner ama bizim tavuk döner kırmızı oluyor ya soslu. Onlarınki bembeyaz. Böyle sana dürümün arasına böyle bir sürü sos falan koyuyorlar. Şavurma sosu var onların. Şavurmaya koydukları sos nişastalı, sarımsaklı, yoğurtlu falan filan bir şey böyle. Sos biraz kamuflaj ya yemeklerde. Onlar demek ki etine butuna güveniyorlar. Adamlar beyaz yapıyorlar. Sosu da ayrıyetten koyup yiyebiliyorsun. Antika pazarında şey satıyorum, böyle fasulye figür satıyorum Fransız. İşte bir tane koyun vardı. Bir hanımefendi pazarlık yapıyor. Tamam dedim ya, o koyunu pek sevmiyorum zaten dedim ama gerçekten o figürü sevmiyorum yani. Hoşuma gitmiyor. Beni mutlu etmiyordu ona sahip olmak. Alabilirsiniz dedim. Güldü falan böyle bayağı şey yaptı. Yok dedim, ben espri yapmıyorum dedim. Yanında bir adam tebrik ederim çok güzel espriydi falan diyor. O gülüyor falan. Abi dedim espri değil diyorum. Böyle böyle yapıyor. Böyle siyasi bir şeyin içinde kalmıştım. Sen de o espriyi kullanacaktın sağda solda kullanmanı engellemek için.
Hayırlısı olsun. Ama ben sen de şeyi seviyorum. Ben de yapıyorum aynısını. Çok göndermeli siyasi şaka yaptığım zaman şey diyorum yani bu gerçek düşüncelerim değil şaka yaptım falan diyorum aynısını kaçmak için. Ya da
Yemin ederim öyle bir niyetim yoktu ya. Koyun yani. Koyun sevmiyorum yani.
ya var çok fenasın.
Çirkin.
Çok güzel. Ben de siyasi şakaları böyle şey yapıyorum. Ya da diyorum ben bu aralar çok güldür güldür seyrettim diyorum.
Ya siyasi şaka yapsam böyle mi yapacağım? Koyun sevmiyorum mu diyeceğim nasıl diyeyim? Bunun bu yani. İzmir'de ben şeyi aklıma getirdim. 2 sene önce gitmiştik. Kuşadası'ndaydık, ayıptır söylemesi. Bir gün Selçuk'a gittik. Selçuk'a gezdik. Sonra dedim ki ulan Selçuk'tan tren var İzmir'e. Bir gün gidelim İzmir'de lezzet turu yapalım dedim hanımla. Gittik. İzmir'de sürekli yemek yedim işte. O pasaj gibi bir yer var. Kızlar Ağası'nın olduğu yer.
Orada şeyler var.
Söğüşçü, tatlıcı.
Söğüş yedim. Çok müthiş bir söğüştü ya.
Hisarönü tatlıcısı.
Hisarönü söğüşçüsü var. Yanında da Hisarönü tatlıcısı var. İkisini de yedim. Oradan şeye gittik. Daha aşağıda bir yer var. Alsancak olması lazım. Alsancak'ta boyoz yedik. Sübye şerbeti içtik. Sübye şerbeti değil mi?
Süpersin. Çok kişi bilmez.
Ben araştırırım.
Ben de araştırdım, gittim, içtim. Çok sevmedi ama içenler.
Aa çok güzel ya. Kavun tadı var. Evde yapılacak bir şey o.
Sana kavun çekirdeğinden yapılıyormuş püre halinde de çok sevmiyor.
Evet.
Şekerli falan geldi çoğuna. Garip bir tat geldi.
Ne bileyim çok güzeldi. Ben çok beğendim sübye şerbeti.
Ben de gittiğimde içmeye çalışıyorum. Öyle herkes yapmıyor. Çarşı içerisinde o
Yahudi içeceğiymiş o. İstanbul'a gittim mesela. İstanbul'u benim algılamam biraz yıllar aldı. Eminönü'dür, Ayasofya'nın oralarıdır, adını unutuyorum işte. Sultanahmet, oraları gezdik. Gülhane Parkı'nı gezdik. O zaman akvaryum açılmıştı orada, Florya'da. Çok merak ediyorum. Ben bir de meraklıyım balığa, akvaryuma falan. Oraya gittik. Bir de insanlar çok iyi. Taksiye biniyoruz. Taksici çok iyi bir insan. Biz hep korkuyoruz hani İstanbul insanı çok vahşidir. İşte böyle otobüse binsen bir şey sorsan terslerler falan. Otobüsçüye bir şey soruyorsun yardımcı oluyor. İnsanlar oradan akbil basıyorlar falan böyle. Muhabbet ediyorlar seninle. Otobüste deliler denk geliyor. Böyle komik şeyler falan. Çok güzeldi. Şimdi o kadar değil herhalde. Bir kere yanlışlıkla Laleli'ye girmiştim ben. Orası da öyle değildi ama daha yakın yıllarda. Onu evlendikten sonra 5 sene önce falan.
zaman şey filmi, Lale'de bir Azize var 90'lı yıllar.
Yok o kadar değil.
Güven Kıraç ne filmdi?
Anladım hani filmi bildiğini belli ediyorsun. Eyvallah güzel film. O film aslında iki filmin birleşimi biliyorsun.
Evet.
Gemide ve Laleli'de bir Azize.
Gemide miydi? Ha.
Ha? Aynı hikaye anlatılıyor.
Ortak ilk başı. Onlardan kaçıyorlar.
Birisi gemideki kısım anlatılıyor. Biri karadaki kısım anlatılıyor. Neyse. Kültür muhabbetlerine fazla girmeyelim.
Biraz da şey yapalım yani, biz cahil değiliz yani. Şov yapalım böyle. İnsanlar şeyi bilsin.
Veda edelim mi inceden?
Veda edelim. Güzel programdı. Çok kötü ırkçı biri durdum. Umarım meşhur olunca sildirmek zorunda kalmam bu videoyu.
Evet.
<laughs> Evet.
Sırf film yapmak için bütün Türkiye'deki kardeşlerimize biraz sataştı, kurban ettik.
Evet, bu arada Carvin'i çok seviyorum. Çok güzel programı. Ben Kulüp TV'nin
Carvin'i de tanımayan yok ya. Eğer bu program yayınlandıysa ve bizi buraya kadar izlediyseniz çok çok teşekkür ederiz.
<laughs> yayınlanamayacak.
Ya yayınlanmamak için birçok sebep var. Komik bulmayabilirler, eğlenceli bulmayabilirler, ırkçı bulabilirler. Bu artık en sonda <laughs> Dağhan Uzgur'un şeyine kalacak.
Evet Dağhan abi, seni de seviyorum. Bugün sevgi pıtırcı oldum, farkında mısın? Herkese boncuk dağıtıyorum ben böyle.
Evet.
Bursa'mı çok seviyorum, İzmir'i çok seviyorum, Türkiye'yi çok seviyorum. Başka sevmediğim kimse kaldı mı?
Kapatıyoruz.
Hadi. Kendinize iyi bakın, görüşürüz.
Hoşça kalın.